Diewro'dan herkese selam arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bir kişi geliyor. Abi normalde iki üç takım atlıyordu buraya. Valla şu son zamanlarda kimse gelmiyor, anlamadım. Şuradan bir yeleğimizi alalım. Dur, U M P de gözüme kestirdim. Tamam. Oğlum ben rushlayacaktım, adam oynuyor. Lan. Hadi bakayım. Aa! Lan kozmik karınca. Ay. Cem abiye denk geldik. Ulan var ya, bilseydim zıplardım. Muhabbet etmeye çalışırdım. Ulan ya abi. İşte bak böyle oldum mu üzülüyorum ya harbiden. Kendisi çok örnek aldığım birisidir arkadaşlar harbiden. Yani bu işi yapanlardan birisi. Bilmeyen yoktur herhalde canım. Abi oydu herhalde ya. Dur bakayım kıyafetini alalım. Aynen M yedisi maviydi. O onun M yedisi vardı aynen, hatırlıyorum. Kendisini izlerim bu arada arkadaşlar. Ona da selamlar olsun. Belki yıllar sonra karşısına çıkabilir. Şu an çıkmaz ama bin izleniyor şu an. Belki bundan böyle bir üç beş sene sonra milyon izlenmeye başlarsak arkadaşlar. <laughs> Cem abi de bizi görür inşallah. Ulan sarı bölgeyi bitirdiniz be. Biz gelene kadar. Adamlar yedi herhalde birbirine. Bu ne arkadaş? Bak bak bak. Oy, iki kişi. Ulan kutu varmış. İşte her şeyin çıplaklığı dürbünü açana kadar. Bir daha, bir daha göster hadi. Ulan herkes bana sıkıyor. Oy, çok güzel düşürdüm. Sen de göster, sana da bir yeşil atayım. Abi bu arada uzakta da biri vardı. Buradan bomba atabilir miyiz ya? Yok, nereye atıyorsun abi? Öyle bir dünyam var be. Güdümlü bomba mı bu arkadaş? Abi sarı bölgeyi bitirdiler harbiden. Baksana her yerde lootlar. Buradan atarız ama bombamızı kardeşim. Abi ayağı minnacık gözüküyor be. Bu arada şu taraftan da Uzi sıktılar. Hala sıkıyor. Bekle kardeşim, hepinize geleceğim. Sıra sıra. Ama önce bence şurayı bir öldürmemiz lazım. Bu taraf bize bayağı sıkıntı yaratabilir. Tek mi acaba ya, anlayamadım ki. Ulan ilkel su var bak. Gözüme takıldı. Almazsam kendimi kötü hisseder. Bu arada adamı gördüm. O da beni gördü. Ulan bir tane daha ilkel su vardı. Kardeşim bak. Sırf sen varsın diye ilkel suyu alamıyorum. Şöyle güzel bir molotof. İnşallah adrese teslim olur. Şöyle ses vermeden sola açacağım. Hadi bakayım. <laughs> Ne var? Ne var kardeşim, ne var? Ne var bu kutunun üstünde? Ne yapıyorsun? Güzel de lootu varmış ha.
Kardeşimin lootu güzel. Şimdi şu telde oynayabilir miyiz acaba? Bir dakika. Bu tarafta da adam vardı. Allah. Oy. Abi üç kişi bu arada. Şunu da bayarsak. Ulan otele bir çıksaydım var ya yukarıya. Çok güzel oldu. Göstermiyor. Bir tane de şu arkamda ses duydum gibi oldu ama inşallah sıkıntı yaratmaz. Hadi be kardeşim be. Hep biz mi oynayacağız? Bak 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 tele çıkıyorlar. Oğlum çıkmayın lan, orayı ben alacaktım. Bir daha. Ulan. Ulan o tepe çok sıkıntı ya. Oo M dört mü? Abi alsak mı ya? Alacağım abi. Tam beş elli altımız olmayabilir ama bence iş görür. Çünkü adam telde abi. A K M ile biraz zor vurur. La önümdeki öldü lan. Bir de ileri paraşüt de indi bu arada. O gözümden kaçmadı. Bunda da beş elli altı yokmuş. Aha. Gel kardeşim. Hadi bakayım. Hidronik. Gördüm seni de. Oo beş elli altı çok güzel oldu abi. Oğlum bak bayağı sıkıntıya soktunuz beni. Ulan mis gibi sprey attıydım. M dört olsa belki vuracaktık. Ben Scarlet'i niye aldım zaten onu da anlamadım ki. Kardeşim bak şu bombayı almam lazım, dur. Bomba gördüm mü dayanamıyorum ya. Abi bombayı kim icat ettiyse vallahi ellerinden öpmek lazım. on numara icat. Vallahi. Ama işte faydalı yerlere kullanmak lazım bunları. Abi bak İlker su gene bak. Neyse iki tane yeter. Bir tane daha vardı orada ama almayacağım arkadaşlar. Risk atmaya gerek yok. Telden vurabilir. Bak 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 bak. Hadi oğlum. Biri yakın. Allah. Lan dur lan. Aa lan. Tel vuruyor. Ay az daha gidiyorduk ha. Headshot atsaydı muhtemelen şu an lobide çay içiyorduk. Şöyle sesimi koyayım da şuraya. Beni görmesin ya. Ulan şuraya alsak güzel olacak da.
Güzel bir bomba gider mi oraya ya? Bak tam şu hizada. Birilerini vuruyor ama kimi vuruyor? Hasan Umut Sak. Tamam. Arda'yı vurmuş. Hasan'a rushlamam lazım. Yoksa şu tel beni kesecek. Abi şu teli vurabilsek güzel olacaktı da yapacak bir şey yok ya. Şunu Hasan'a doğru bir yanaşalım bakayım ya. Bak bak. Kardeşim sisin içindeki adam her zaman avantajlıdır bak. Bunu unutma. Gel kardeşim, kozlarımızı gösterme vakti geldi. Hadi bakayım. Hasan Umut. Bak. Lan bu da akbaba gibi çıkmış yukarıya. Abi. Sabahtan göster de şimdi göstermiyor. Aa, o D P'liyi öldürdü herhalde. Craze diye bir çocuk. Kardeşim bak M yirmi dördünü de bulmuşsun. Ne yapıyorsun tepede? Oo, bayağı beş elli altı var. Bomba da aldık. Çok iyi abi. Buradan bomba mükemmel olur. Kardeşim. Hadi. Oy, çok güzel patlattık abi. Adam profesyonel kaçış yapmış. Bu da güzeldi de idare eder yani. Öyle çok güzel değil. Abi bak bombayı mükemmel atıyorum da adam ortadaymış. Bu molotofa bağırayan be. Aa, adam indi. <laughs> Lan Arda. Arda tellerin arasına sıkıştı. <laughs> Ah be Arda'm. Aa. Lan onu da vurdum. Oğlum bak bir göster artık be. Abi başım döndü. Oğlum bak. Hadi bakayım. Bir tane daha yapay zeka. Abi çocuğun lootu çok da iyi değilmiş ama gelmiş bura çıkmış. Biraz M yirmi dört oynayalım. Siz seviyorsunuz arkadaşlar. Valla normalde çok böyle sniper oynama taraftar değilim ama. Ne yapalım? İstiyorsunuz arkadaşlar. Şu lanet red zone'u bir bana verme be. Git başkasına ver kardeşim. Allah. Oğlum sen nereden çıktın be? Şimdi oradan geldim. Abi. Bu atlayan bir adam mı acaba? Göremiyorum ki abi ya. Red Zone da bana verdi. Abi adamda ne silah olursa olsun görmediğiniz adam en tehlikeli adamdır. Adamda Uzi var ama gözükmüyor abi. Görünmezlik iksiri mi içtin? Aa, duydum lan. Kayada dur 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 dur. Oğlum adam görünmüyor, sesi geliyor. Arkadaşlar eğer bug olmadıysa o kayada duydum. Kardeşim.
Yok herhalde. Ah. Hadi bakayım. <laughs> Aa, biraz önceki çocuk bak M yirmi dörtte sabahtan beri beni darlayan çocuk. Ulan. Oğlum bak buraya çıkman dedim. Gelmişim bir de kayaya çıkıyorsun ya. Ayıp ya valla. Şöyle bir canımı toparlayayım. Adam iyi vurdu ha. Valla sağlam oynuyormuş. Bak bak bak. Mini bulan ateşi diyor. Allah. Oy. Drop'a kafa attık arkadaşlar. Harbiden drop'a kafa atmak böyle bir şey herhalde. Bak bak bak. Yılana bak. Arabanın altından adama vuruyor. Ulan kimmiş bu? Ferdi geldi. Ferdi Diewro geldi kardeşim. Şu bacağını göster de çalmasınlar oğlum. Hadi Ferdi'ciğim. Oğlum çalacaklar Ferdi. Lan. Tamam çektik. Bot bile Ferdi'yi çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu soldakini sonra vuracağız da şu botu bir indirmemiz lazım. Hadi tamam. Seni de gördüm. Bir daha göster. Hadi bakayım. Dizi. Kardeşim. Dağları da dize getiririm. Bağları da. Diziyle nasıl bağdaştırdı bilmiyorum. <laughs> Bu bot da oradan birine sıkıyordu ama. Neyse. Sağlık olsun. Bot sıfır yedi yazıyordu bu arada. Bot da Antalyalı herhalde. Antalyalılara selam olsun. Bu arada ben Antalyalıyım arkadaşlar. Yani her videonun altında bir tane nerelisin sorusu oluyor. Antalyalıyız. Elhamdülillah. Şöyle bir duran bakayım şurada. Güzel bir bomba atarız. Bak baktan adamı görüyorum. Bak arkadaşı tutuyor. Ah benim kardeşim be. Orada tutulur mu be? Abi molotofa bari yan be. Bombamın boşa gitmesini hiç sevmiyorum. Aa. Patlayarak öldü lan. Benzin patladı. Molotof'u öldürmesek de patlatarak öldürüyoruz. Oğlum ikinci kattan geliyor ses, çatıda lan. Aa baygın da olabilir. Oğlum sakin ol. M iki yüz almış bir de tarıyor. Deli ya dizi. Dağları da dize getirir. <laughs> Neyse arkadaşlar o espri yapmayacağım. Zaten çok saçma bir şeydi, anlamadım. Dizinin bu arada elbisesi de bir değişikti ha. Pembe pembe bir şeydi. Sokak dövüşçüsü de. Dur lan alacağım. Ah be dizi. Ah be. Cem abinin kıyafetini bıraktık ama olsun be arkadaşlar. Şu sol tepeyi alırsak çok güzel olur abi. İlla ki alana gelirler Rozhok'tan. Valla on numara tepe lan. Oğlum.
Lan. <laughs> Ömer ne yapıyorsun? Adam beni görünce heyecan yaptı. Takla attı falan. Lan ateş ettik hemen kendini yere bıraktı be. Düşerek nasıl ölebilirsin ya oğlum, takla atıyorsun la. Arkadaşlar biz o kadar takla atıyoruz. Bu zamana kadar ölmedik. Adam da ilkel suları toplamış. Ah be kardeşim be, Ömer'cim be. Abi sepetli motora kalırsan zaten sonun ölümdür. Başka yapabileceğin bir şey yok. Oğlum nasıl yemezsin onu be? Kardeşim. Oo, adaşımı vurdum. Pek adaşımı uçarak vurmadık mı arkadaşlar? Dur dur dur. <laughs> Oğlum bak burada bir tane Anıl var ha. Şş, alo. Anıl hazır ol kardeşim. Uçan Diewro. Bir daha baydık Anıl'ı, çok güzel. Ama açıkta kaldık. La dur. Tamam, İlker Su'nun şu an işe yaradığı en net pozisyon. Kardeşim gel bakalım. Hadi bakayım. Masterman. Aa. Biraz önceki Ömer'in arkadaşı. Aa. Farklı yönden farklı stillerden rush atıyor. Abi bunlar İlker Sular nereden bulmuş? A M R'de var. Maşallah maşallah. Abi bu arada İlker Su'yu hiçbir şey değişmem. Çok iyi ya. Bunu alabilsek nasıl alacağız? Ulan. Adamlar da var ya, çok böyle şey geldi. Zamansız geldi arkadaşlar. Şu sol tarafa drop atmış. Aslında alınabilir ya. Bir an var ya beni vur, vuracaklar sandım. Çünkü çok şey yakalandım böyle. Ne bileyim böyle açık gibiydim ya. Araba biraz soldaydı. Allah'tan kaçabildik tepeye. Yoksa vallahi mefta olduyduk arkadaşlar. Çok sıkıntı işler ya harbiden. One Man Squad oynamak her baba yiğidin harcı değil bu arada. Yani arada böyle bot mod geliyor arkadaşlar ama yani bir takım gelmesi bile bizim için sıkıntıdır. Çünkü bayılma riskiniz yok. Yani bayılma şansınız yok. Risk demeyelim de şansınız yok abi. Direkt çat lobidesiniz. Ver bir A V M. Oğlum lan bunu bile almışlar be. Oğlum ne kadar hızlısınız. Daha yeni duman çıktı. Abi alanımızı da verdi bu arada. Biraz önceki balkonu boş herhalde. Orayı alabiliriz aslında.
Bu adamlar orada mıydı acaba ya? O Ömer'in arkadaşları. Ulan bir yutkunamadım. Aynen boş gibi. Buraya alırsak win'i garantileriz. Bak alanın tam göbeği. Göbeğinde durursak. Aa. Oğlum adam mı var lan orada? Bunun adam olduğunu anlamak için tabii ki de tepeye çıkmalıyız. Evet, yüzde yüz adammış. Ben adama vurdum da baktan işlemedi ya. Tamam, orada tek kişi var. Kaldı beş kişi. Hadi bu beşin biri diyelim. Kaldı dört. Abi şu tepe baklarını düzeltmediler ya valla. Hayır ben vuramadım adamı niye görüyorum yani? Ne gerek var? Görmeyeyim abi. Şu grafiklere bir çözüm bul. P U B G Mobile ya. Valla. Hevesim kaçıyor abi. Bak adamın kellesini görüyorum ama vuramıyorum yani. Ne alakaysa. O da orada bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Kardeşim bir kafa uzatacaksın be. Şöyle bir bak bakayım ne var ne yok. Lan buna da sabit bakmak istemiyorum bak. Sol sağ gelecek. Bir tanecik adam zaten. Arabayı mı alacak acaba? Ne yapıyor anlamadım ki. Alan geliyor bu arada buna. Kardeşim. Aha çıkıyor lan. Bak bak bak. Bir de şarjör değiştire çıkıyor. Lan kıyamam lan. Hadi. <laughs> Ah be kardeşim be. Oğlum şarjörle koşulur mu lan? Direkt koşsana işte, ne bekliyorsun? Alanı yine verdi ve yine bize vermedi. Abi saçmalık ya valla. Drop sıkıntı. Ya bence orada bir yerde birisi var ama böyle alanlara hiç güvenemem arkadaşlar ya. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Şimdi o tepede balkonlu var. Orası kesin doludur. Aynen bak adamlar savaşıyor. Bak direkt adamın nerede olduğunu anladım abi. Drop indi, savaşmaya başladılar. Görüyor musun? Geç lan drop dibimizdeymiş. Silah sesi olsaydı duyardık. Abi nereye gitti bu adamlar? Aha. Kardeşim. Abi ev dolu. Aha. Ulan nasıl denk getiremem ben ona be. Oo, lastiğimi almış. Sıkıntı, sıkıntı çok büyük. Alanda da değilim abi ya. Kendi kendi kendimi yakıyorum ya.
Şu evdekini bari baysak bak. Abi neyle sıktı? Lan A V M'si mi var? Abi bak A V M'si varsa çok sıkıntı ya. beş saniye kaldı. Abi duyamıyorum ki. A V M mi ne o, duyulmuyor abi ya. Tam adam ben ateş ederken ateş ediyor. Oğlum dur bir önce ben ateş edeyim. Aa, Kar doksan sekizi varmış lan. Ulan ilk başta bilseydim var ya yapıştırdım headshot'ı ya. Headshot yemeği yani göze alabilirdim ama abi duyamadım ki ya. Of. Çok sıkıntı. Araba da yok, dur sis atmam lazım. Bunu oynayacağız abi, yapacak bir şey yok. Ev oynarsak daha kötü olur. Alan geliyor. Gelme kardeşim. Tamam. Tamam, biraz alan dışında. Abi bir tane de şurası sis. Tamam, burası iyi. Lan. Oğlum bir dur. Abi yuh ya. Lan siste nasıl vuruyor? Evet arkadaşlar, on yedi kill iki bin altı yüz on dokuz hasarla. Çok güzel bir maçtı da abi ya. Valla. Şu sondaki adam anlam veremedim ya. Abi sis var. Sisten vuruyor. Hile demiyorum. Ama ne bileyim ya. Bir sal kardeşim ya. Bir girseydim alana. Ya bir de tam ben ateş ediyorum, o ateş ediyor. Silah sesini algılayamadım. Anlayamadım. Eğer anlatsaydım zaten Kar doksan sekiz olduğunu, headshot yememe rağmen kafamı oradan içeri sokmazdım. Çünkü A M R çok güçlü silah arkadaşlar. En azından bir tane body atsam bile direkt oynar alırdık. Ama işte sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bahanelere gerek yok. Adam güzel oynamış. Vallahi yapacak bir şey yok. Ee, izleyen, abone olan, beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkürler. Ee, Cem abi izliyorsa da Cem abiye de selamlar olsun. Kozmik Karınca'ya. İzlemiyordur da. <laughs> Gene de belki denk gelir falan. Ee, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.